Tipik bir köy çocuğuyum. Okuma yazma bilmeyen bir annenin ve okuma yazma bilmeyen iki ablanın kardeşi ve bir annenin evladıyım ben. Bir kadının hayattaki potansiyeline ne olduğunu, bir kadının arzu ederse neler yapabileceğini, bir kadının arzu ederse hayata dair nasıl bir kapasiteye ulaşacağını en büyük tanıklık ettiğim ve ilahi ölçüde taptığım annemden öğrendim. Annem benim hayatını 90 derece geçirdi. Ben öyle tabir ederim onu. Şöyle ki, evimizin önünde 5-6 dönümlük bir ekenek vardı. Bir bahçe, bir alan vardı. Annemi şu hikayemde de şöyle anlatıyorum. O 5-6 dönümlük tarlayı eker, biçer, toplar, pişirir, doyururdu. Bu aslında bir kadının, içim azıcık sızladığı için buna çok ihtiyaç duydum. İyi ki de söylediniz onu. Bir kadının ne olduğunun en güzel örneğidir benim annem benim hayatımda. Böyle okumuş, aydın ve çaba içerisinde olan, bir yere ulaşmaya çalışan, bir yere dokunmaya çalışan ve hayatta kadın erkek demeksizin aslında yani kadını harekete geçirmek amacıyla kurulmuş bir oluşumsa eğer bu, ben şunu görüyorum, bir anda kaç tane erkek de sizinle beraber harekete geçti. Aslında insanı harekete geçirmeyen müthiş bir aksiyonun içerisindesiniz. Anadolu'ya dokunduğunuz zaman çok daha hızlı aksiyon alacağınıza inanıyorum. Ben okuma yazma bilmeyen o canım ablamı minicik de olsa akıl yürüterek şöyle harekete geçirdik. O bizim biber salçamızı yapar, domates salçamızı yapardı. Bunun içinde şunu yapardı. 200 kilo, 300 kilo biber alır, biraz domates alır. Ona ve bize yetecek kadar domates üretirdi. Ben ona dedim ki sana müşteriler buldum. 2 ton domates al, 2 ton biber al. Sana dedim müşteriler buldum. Şu an evinde küçük bir tane şeyi var onun. Biber salçası yapabileceği bir makinesi var. Kendine küçük bir tesis kurdu orada.
Harika.
Evet.